Tadını, olağanüstü bir tattır o. Çok yoğun bir tattır ve çok lezzetlidir. Yani öyle anılarım var. Mesela 3 yaşında ata binmeyi öğrendim. O nedenden dolayı, evet.
3 yaşında.
Yani işte bunlar mesela bugünkü çocukların yapamadıkları, yapamayacakları şeyler.
Yapamadıkları.
Buna çok üzülüyorum. Yani doğadan kopardık çocukları ya. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Bol geldi galiba.
Şimdi
Ha.
bir tanesi kaçtı, onu alacağım.
Hı.
Şimdi sizin o bu dededen, anneanneden
Ben de hiç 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 katiyen. Ben hayatım, bak bana ne soruyorlar şimdi. Ben hayatımda da, evet, hayatımda hiçbir estetik sorunu yaşamamış bir kadınım.
sorular gelir efendim.
Doğduğum gibi duruyorum annemden, evet.
Maşallah.
Hiç estetik ameliyat ameliyat bilmem ne öyle şeylerle uzaktan yakından ilgim yok.
Maşallah.
Doğal beslenirim, doğal bakarım yani kendime. Yani yediğim meyveleri falan suratıma sürerim. Yoğurdun kaymağını sürerim. 10-15 dakika bekletirim, ondan sonra giderim.
Cildinize mi?
Evet, cildime her yani.
Yani cilde de tabii bir can vermek lazım.
Tabii işte öyle gıdalar nasıl bizde içten besliyorsa dışarıdan da meyvelerle, sebzelerle, sebze sularıyla falan filan cildimi böyle sürerim, bekletirim 10-15 dakika, sonra gider yıkarım.
Doğru. Mesela ananas falan soyduğunuz zaman bu
Bu tabii tırtıklı, bu olmaz ama ananasın kendisinden bir parça şöyle alıp sürsek, bir 10 dakika bekletsek mutlaka faydalıdır. Sen <laughs> istersen yapıştır.
Ya acı oluyor arkadaşlar ya.
Bak şu alnıma yapıştırayım mesela şöyle, ha.
Vardır onun da kabuğun hemen altında bir takım vitaminler, mineraller.
Olmaz mı? Mesela portakalın, mandalinanın işte şeyine, greyfurt soyduğumuz zaman hani o böyle beyaz beyaz şeylerini bir de çıkartırlar çocuklarına yedirirken. Halbuki bütün vitamin o tabu, yani kabukla kendisinin arasındaki o beyaz etli kısımda. Onu hiç koparmamak lazım.
Önemli bir bölümde şey mi?
Öyle yemek lazım.
Orası gözden kaçırılıyor mu?
Ay ne kadar güzel, buz gibi geldi vallahi. Ha?
Vallahi. Önemli bir bölümü çöpe atılıyor o zaman.
Evet, en faydalı yeri çöpe gidiyor yani.
Ya en kıymetli yeri yani. İşte o da şey farkında olmadan olsa gerek.
Evet. Farkında olmadan bilmemekten. Hani sosyeteyiz ya, o beyazları da <laughs> koparıp koparıp evet, en has durumu çocuğa verirler.
Oraları alıverelim diyoruz.
Halbuki o has değil. Fos.
Bak şimdi soruya bak.
Yok, hiç demediler.
Bak soru geldi. Aşiret kızı şarkıcı olur mu diye sorular geldi mi o zaman?
Aşiret kızı olunca şarkı... Ben şarkıcı olmak için falan filan da okumadım ayrıca. Ben okulları okuduktan sonra, yurt dışına gidip geldikten sonra burada şarkıcı markıcı oldum. Çünkü benim çok sıra dışı bir çizgim olduğunu gören prodüktör arkadaşlarım, senin gibi biri yok, çıkman gerekir dediler.
Evet efendim.
Bu bir milli <laughs> görev gibi yani sanki, anladın mı? Sen bir, evet yani iyi ki de çıkmışım.
Çıkacaksın dediler.
Bak benden sonra gelenleri görüyorsunuz işte yani. Bir çığır açtık, bir yol açtık yani.
Maşallah.
Evet.
Şimdi peki şu andaki
Ay ne güzel. Bak bak ne güzel oldu, gördün mü?
çok yakıştı efendim. Çok yakıştı.
Şöyle yeşil.
Evet bakıyorum hemen.
Ben bugün yemyeşil kıyafetle gelecektim de.
Yazık oldu.
Yo, bu da bu kıyafetiniz size çok
David'in yüzünden <laughs> siyah beyaz giydi.
Davut Bey siyah beyaz mı giyindirdi?
Evet ya.
Onlar da vardır bir bildiği. Hani mutfak çok yeşil ya.
Bir bildiği vardır. Evet.
Daha bir yoksa yeşillerin içine kaybolursunuz düşünmüşlerdir.
Neyse benim kaybolurum diye düşünmüştür %100. Ay çok güzelmiş vallahi.
Şimdi sevgili seyirciler.
Ben böyle bir şey yaptırtayım ya. Ne güzel oldu bak. Taç gibi oldu, gördün mü?
Güzel oldu. Yani ben hani onu siz öyle şey yapacağınızı bilseydim ona göre bir çıkartırdım falan, keserdim şeyden, <laughs> ananastan ama şey yapamadım. Kesemedim yani. <laughs> Şimdi efendim müsaadenizle hemen tiramisu'yu bir özetlemek istiyorum.
Şahane. Elbette. Sen bana bırakırsan ben konuşurum.
Atmak istiyorsanız atabilirim.
Onun için sen devreye gir.
Yok, rahat olun. Ben aralara girerim. Siz konuşun.
Ha.
Ben her gün konuşuyorum.
Tamam peki.
Bugün siz konuşun. Ben sadece aralara girip bir anlatımlarımı yapayım.
Peki. Peki. Peki.
Sevgili seyirciler, şimdi ananası kabuğunu soydum. Küp küp doğradık. Doğradıktan sonra toz şekerle birlikte ananaslar pişiriliyor. Bakın biraz da suyunu bıraktı. Pişecekler. Çiğ ananas olduğu zaman içinde çok şey olmuyor. O şekerle bir ballandırmak lazım tiramisu için.
Hmm.
Şeker ananas birlikte pişerken hemen biz sağ tarafta tiramisu'nun kremasını yapacağız.
Hmm.
Kremasında 1 litre süt olacak, 1 su bardağı toz şeker olacak. İçerisinde bir yumurta sarısı, 3 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı mısır nişastası, efendim bir paket vanilya, 200 gramlık bir pakette labne konulacak içerisine.
Allah
Onu en son koyacağız ama.
şarkı sözü gibi anlattın ya. Nasıl ezberliyorsun bunları?
Efendim, yok bilmiyorum, Mevlam düşürüyor kalbimize. <laughs> Ve efendim sonrasında bu çalışmalarımız devam ederken kedi dili, evet kedi dili bunlar, kedi dillerini zemine dizeceğiz.
Aa, bu kedi dili değil mi?
Böyle büyük bir kaba yapacağım. Tek kattan yapmayı planlıyorum. Böyle çok katlı isterseniz o zaman kabı biraz küçültmek lazım.
Hmm.
İkinci katı atabilmek için ya da B planı olarak o zaman iki pakete çıkartmanız gerekir.
Hmm. Hmm.
Hani
Kalabalık bir aileyse o da olur tabii yani.
yani buradan da bir 12 kişi çıkıyor yani.
Öyle mi? Oo maşallah.
Tabii tabii. Biz öyle kalabalık ailelere göre zaten düşünüyoruz ama olur ya, misafiriniz gelecekse bir kat artırıverin yani.
Maşallah. Tabii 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 gayet güzel.
Problem yok. Efendim
Tabii ki Venedik'e, Milano'ya, Napoli'ye yani.
İtalya. Siz yerinde de yemişsinizdir ama tiramisu'yu İtalya'da.
Yani. Oraya gidip de efendim espresso içmeden, tiramisu <laughs> yemeden ya da spagetti bolognese yemeden ya da pizza yemeden carpaccio tabii yemeden oluyor mu?
Carpaccio'da yediniz mi? Carpaccio yediniz mi? Olmaz, doğru.
Carpaccio peyniri. <laughs>
<laughs> Şimdi tabii bir de şey, ülkelerin mesela mozzarella.
Mozzarella, mozzarella. <laughs>
Şimdi gittiğiniz ülkelerde yemek konusunda sıkıntı çektiğiniz oluyor mu?
Şimdi bu ravioli ravioli falan diyorlar ya, o zamanlar tabii daha yeni genç kızım ravioli. Ben de bir şey zannediyorum <laughs> ravioli. Ravioli gel. Bir geldin mantının büyüğü eşek kadar mantılar adı ravioli. Ne?
İri mantı, iri mantı.
<laughs> Evet ya.
İri mantı geldi.
Ne bu be dedim. Siz gidin de Kayseri'de yiyin bunun aslını.
Gelin ravioli'nin
Bir kaşığa 40 tane <laughs> sığdırırlarmış biliyorsun Kayserili hanımlar. O ne bu kadar bu kadar ravioli.
Evet.
Hadi canım.
Ha?
Pideden de meydana gelmiş olan.
E tabi nedir yani pizza dediğin ne ya? Bizim pidelerimiz işte.
Evet.
Bizim lahmacunumuzun üstüne pizza mı tanırım be? Boş versene sen.
Evet.
Gerçek bir Urfa, Antep, Diyarbakır, Mardin lahmacunun üstüne tanımam.
İnce mi ince? Lezzetli mi lezzetli?
Ha yani.
Adamlar iyi
Kağıt gibi bir böyle yufka, üstünde bol isotlu kıymalı, Urfa salçalı bir lahmacunun tadı.
Evet. İçinde Urfa isotu, Urfa biber salçası.
<laughs> Evet. Ay Eminönü'nde Hamdi vardır.
Evet.
Benim dayılarıma falan da benim de çok iyi ahbabımdır Hamdi abi. Kulakları çınlasın, oğlum da çok severim. Hani oraya gidip böyle Urfa, Antep yemek var ya, hiçbir şeye değişmem valla. Bileydik bu programı Hamdi abi çağırdık ya.
O zaman şöyle yapalım. Bir dahaki sefere inşallah sırf Urfa yemekleri yapalım.
Okey.
Yani Urfa'nın en meşhur lezzetleri.
Urfa ve Antep karışımı olacak.
Evet, ikisini de yapalım.
Urfa ve Antep. Evet. Ay valla.
İkisi de olsun.
Selamlar Hamdi abi.
Antep'e, Urfa'ya selamlar.
Bir daha sefere senin mutfağını burada görmeyi arzu ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Burada Hamdi Restoran'ın, Eminönü Hamdi Restoran'ın mutfağını görmek istiyoruz bir daha sefere.
İnşallah, inşallah. Çünkü biz burada kültür hizmeti yapıyoruz. Yemek kültürümüzü ekrana taşıyıp seyircilerimize paylaşmak istiyoruz.
Evet, evet. Çok önemli bir hizmet yapıyorsunuz.
Allah kısmet ederse hafta sonu da biz Kilis'te olacağız. Bir Antep, Antep'ten de karayoluyla kısmet olursa tabii.
Öyle mi? Oo.
Rabbim nasip ederse biz yola çıkarız.
Ah, ah, ah.
Yolları açacak olan Allah. Biz bilemeyiz. Biz sadece yola çıkan...
Kilis tava kebabı değil mi? Bastıra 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 böyle.
Bakalım şöyle bir gideceğiz bakalım. Yerinde bir kebapları bir tadalım, bir yiyelim ki ondan sonra anlatabilelim.
Tepsiye bastıra bastıra.
Evet.
<laughs> Sininin içine sini kebabı bastıra bastıra böyle o kıymayı Allah.
Peki şimdi orada mesela sini kebabını falan elle yiyorlar ya.
Ha.
Nasıl tabii güzel tadı çıkıyor ama ya.
Ay, ya bir şey söyleyeyim mi? Ama bu bak <laughs> şimdi gülme bana Allah'ını seversen.
<laughs> Gülmem rahatım.
<laughs> Şu metaller var ya, bu metaller her şeyi bozuyor.
Evet.
O plastikler her şeyi bunlar nedir ya?
Metaller çıktı. Metaller çıktı. Mertlik bozuldu mu?
Bunu mertlik bozuldu tabii.
Ne diyorsunuz?
Ya ahşap olacak ya da elinle olacak, elinle.
Evet, o el lezzeti.
Şimdi mesela tavuk balık kelle yenir elle diye bir söz var ya.
Aa, çok güzel, evet evet. Neydi, nasıldı, ben onu çıkarttım.
Tavuk balık kelle yenir elle.
Elle yemek lazım. Tadı.
Düşün bak ama tavuk, balık, kelle.
Bunu
Bunları sen çatalla bıçakla yiyebilir misin? Yiyemezsin. Olmaz yani.
yiyemeyiz efendim. Yiyemeyiz, doğru.
Gereksiz olur.
Doğru. Bunları elle yemek lazım.
Şov olur. Ha, elle. Ayrıca her şey çok daha lezzetli olduğuna inan bana. Dürüm mesela, dürüm hani elle yiyoruz değil mi? İşte çiğ köfte, mi köfte, içli köfte, işte her şey, her şey elle yani inanılmaz bir.
Doğru, evet. Bunlar hep elle yenilecek olanlar, böyle tutup böyle. El temizdir ya.
Çünkü el, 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 el en doğal alet.
Güzel yıkandı mı tamamdır.
İlk insan ağzını neyle doyuruyor? Böyle eline alıyor, eliyle ağzına getiriyor, değil mi?
Doğru.
Elimiz ne için yaratılmış?
Çat.
Allah her şeyi ellerimizle yapıyoruz. Bir tek bu ağza götürürken mi bu alete ihtiyaç var?
Evet.
Bence hiç alete ihtiyaç yok.
Yok.
Elle yensin her şey.
Efendim alet edevat çıktı, mertlik bozuldu diyorsunuz.
Ben bayılıyorum doğal yaşamaya. Vallahi billahi. Doğal insanım ya. Bayılıyorum, bayılıyorum.
Evet, doğallığı seviyoruz.
Çok aşırı. Şimdi yanlış anlamasın kimse yani gidip restoranda da elle yemiyorum.
Ölçümüzden sevgili seyirciler.
Ama elin lezzetini anlatamam size.
Yani elle yeme ortamı varsa araya çatalı bıçağı sokma diyorsunuz. O gün rahat ol yani.
Sokmayalım rica edeceğim. Aynen.
Balık ve tavuk varsa, bir de kelle varsa çatalı bıçağı araya sokup da kellenin arasından zor çıkartırsınız etleri.
Ortama göre hareket edelim. Ortama göre. Olmaz. <laughs> Aynen, aynen.
Elle girmek lazım meseleye. Evet efendim, şimdi
Nasıl? Yerim.
yemek ayrımı falan bir şey var mı?
Hayır, hiç yok.
Güzel.
Hiç yok.
Her bir çünkü nimetin kendine has güzelliği var. Şimdi sevgili seyirciler, çok özür dilerim, araya gireceğim.
Ben hiçbir şeyi ayırt etmem hayatta. Estağfurullah.
Normalde planımda bir değişikliğe gideceğim de bu değişikliği seyircilerimle paylaşmak istiyorum. Efendim burada şu anda görmüş olduğunuz ananaslar pişiyorlar. Şeker ve kendi meyvenin suyuyla birlikte. Normalde buradaki kedi dillerini sütle ıslatacaktım ama bir B planı yapayım diyorum.
Hı.
Buradaki ananaslar pişmek üzere. Onun o kendi suyuyla ıslatsam, hem de bir sütten de tasarruf etsem.
Hmm.
Mutfak biliyorsunuz ekonomi işidir.
Hmm.
Ekonomik davranmak lazım.
Aynen. Bu arada ekonomi deyince hemen sular konusunda da ekonomik davranmamız gerektiğini hatırlatalım.
Böyle.
Damlayan musluklarınız varsa derhal tamir ettirtiyorsunuz. Ve bulaşık makineleri dolmadan bulaşık makinelerini çalıştırmıyorsunuz. Çamaşır makineleri dolmadan çamaşır makinelerini çalıştırmıyorsunuz. Hem elektrikten hem sudan tasarruf etme zamanındayız.
Doğru.
Lütfen arkadaşlar, su hayattır.
O zaman eski sloganımıza devam ediyoruz.
Suya dikkat edelim.
Suyunu boşa harcama diyoruz.
Harcama. Harcama.
Artı bir tavsiyemiz daha olacak. Şimdi muslukları açtığımız zaman çok su geliyor ya. Biraz altındaki ayarından kısalım onu.
Aynı fikirdeyim.
Çünkü diyelim ki işte elimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz.
Foş diye akıyor.
O gidiş gelişlerde o su fazlasıyla akıyor.
Aynen, aynen. Halbuki ayarlarını kısarsak çok doğru.
Alttan ayarlarını kısalım ki. Çünkü su kıymetli, yağmur yok, kış ayındayız. Bahar şu anda
Ya yağmur duası yapıyorum her gece ya, vallahi billahi.
biz de evet.
Yemin ederim ya.
Pazar günü Rabbim nasip etti, sıla-i rahim yaptık. Annemizi babamızı ziyaret ettik. Dönüyoruz.
Allah kabul etsin.
İstanbul'a gelirken yağmur başladı. Çocuklar dedim, yağmur yağarken Mevla'nın katında dua geri çevrilmez. Hep birlikte dua edelim. Hem yolcunun duası hem yağmur yağarken yapılan dualar.
Allah kabul etsin. Ne güzel. Allah kabul etsin.
Güzel, samimi bir şekilde dua edelim. Ülkemiz için, insanlık için dua edelim biz.
Çok güzel. Her şey için. Her şey için.
Gerisini Rabbimize bırakalım.
Aynen, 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 aynen.
Efendim biraz teraziyle böyle duygusal mı oluyoruz? Bazen ben şey oluyor, aşırı derece etkilenip uykularım kaçabiliyor.
Vallahi aşırı hassasiyet var ya. Hassasız.
Yani
Hassasız, hassasız.
Çok hassasız.
Motorları yakacağım diye bazen korktuğum anlar bile oluyor yani böyle.
Hı?
Efendim? Tabii mesela bazı geceleri uyumadan geçiriyorum falan, ondandır.
Uykusuz gelmiş, doğal yani.
Evet.
Ya ne diyeyim ya, evet ya, ben de öyle vallahi.
Ülkemizi düşünüyoruz. Ülkemiz. Evet, ülkemiz.
Ülkemiz, ülkemiz, ülkemiz.
Güzel ülkemiz.
Evimiz ya. Başka yerimiz mi var gidecek?
Evet, doğru söylüyorsun.
İşte burası bizim evimiz. Evimizi, insan evini nasıl korur?
Şimdi öyle korumalıyız.
Ülkemiz bizim evimizdir. Başka gidecek yerimiz yok.
Bakalım suyunda bir azalma, çoğalma bir şey var mı?
Ülkemiz.
Bir kontrol edelim.
Şahane.
Güzel. Sevgili seyirciler, normalde burayı süt ile ıslatmayı planlıyordum. Bir su bardağı süt, 2 çorba kaşığı şekerle birlikte ıslatacakken baktım ki içinde bir meyvenin suyu oluştu, özü oluştu.
Çok iyi akıl ettin bunu. Özü, özü tabii ki.
Hem güzel bir aroma var. Bu aroma da kaçmasın düşüncesiyle önce şöyle bir güzel kedi dili bisküvileri buradan gelen ananasın suyu ile ıslatıyorum bakın.
Ya şahane. Of of of. Şahane. Nasıl emdiler.
Tamamen burada alayım ki suyunu, çünkü benim için önemli olan burada bisküvilerin ıslanması. Sonra bu su bize lazım değil.
Evet.
Şimdi ıslatmada lazım. Daha sonra taneler lazım bize.
Şahane.
Evet, bakın taneler kaldı tamamen.
Şahane. Çok güzel.
Güzel. Şimdi burada sevgili seyirciler yavaş yavaş kıvam sertleşmeye başladı. Ne var buranın içerisinde? 1 litre süt, 1 su bardağı. Toz şeker var efendim. 1 paket vanilya, 3 çorba kaşığı, 1 çorba kaşığı mısır nişastası ve bir pakette bir tane de yumurtanın sarısı var içerisinde.
Şahane.
Vanilya, yumurta sarısı ile birlikte güzel.
Vallahi yüzü krem diye yüzüme de sürebilirim yani.
Tam böyle yalnız birazdan labnesi de gelecek içerisine.
<laughs> Ha, o zaman iyice olacak.
Soğukken hepsini. Evet, iyice olacak.
Tam krem olacak o zaman.
Tam krema.
Oh, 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 oh.
Şimdi efendim kısık ateşte.
Bunu ılıt suratına sür işte. Evde yarım saat dolaş, ondan sonra gir banyo yap. <laughs> Bundan güzel krem olur mu?
Vallahi faydası nedir ben bilemiyorum. Tabii ben oraları bazen bilemediğim şeyler de var tabii.
Ya her şey, yediğin her şey cildine de faydalıdır.
Evet, bir gelen uzman konuğumuz öyle demişti.
Evet.
Yediğin ürünü yüzüne sürebilirsin demişti. Çünkü onu yiyorsun, yüzüne sürebilirsin.
İşte ben onu yapıyorum.
Yemediğini yüzüne sürme demişti. Bak onu da hatırlıyorum.
Tabii.
Yemediğin bir şeyi yüzüne sürme.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben mesela krem yiyemiyorum, süremem.
<laughs>
Krem yesem sürerim. O zaman elma, havuç, Allah ne verse tereyağı sürebiliriz.
Ay sen var ya sen. Sen var ya.
<laughs>
Ben yazın Bodrum'da yaşıyorum ya.
Evet efendim.
Bodrum'da da bol bol tereyağı, zeytinyağı sürüyorum vallahi saçlarıma.
Şimdi otlar da boldur orada.
Evet. Dünyanın en güzel otları orada, turp otları bilmem. Zeytinyağı, tereyağını yüzüme sürüyorum. Zeytinyağını saçlarıma sürüyorum. <laughs>
Saçları canlı mı tutuyor?
Evet.
Pırıl pırıl parlatıyor zeytinyağı.
Evet, evet.
Bir ülkemizde zeytinyağı cenneti.
Evet, hem de nasıl yani Ege var ya, Ege tam zeytinyağı cenneti, o kadar güzel ki.
Evet, evet. Ege, Ege.
Her yer böyle zümrüt gibi ya, bakıyorsun dağlar taşlar zümrüt gibi.
Doğru, çok güzel.
Aynı şekilde mesela Güneydoğu Anadolu'ya gittiğim zaman dizi çekimleri için falan gitmiştim en son 4 sene evvel.
Evet efendim.
Ay ya Rabbi, o <laughs> fıstık ağaçlarının güzelliğini Oktay Usta sana anlatamam.
O nasıl bir güzel, evet ya.
Şöyle de bir ağaç, şekil itibariyle hani çocuklar şekil böyle ağaç şekli çizerler ya resim yap dediğin zaman.
Bodur, bodur. Hı hı. Evet.
Şöyle yuvarlak ve bodur ağaçlar gibi. Ve o yeşilliğin arasında Eylül ayında falan kıpkırmızı salkım salkım yakut salkımları sallanıyor zümrüt ağaçlarında.
Allah Allah.
Yani büyülenmiştim biliyor musunuz? Büyülenmiştim, o kadar güzel.
Ağacında görünce fıstıkları değil mi?
Allah'ım ya Rabbi, bu ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey. Allah'ım ne kadar.
Diziyi soruyor arkadaşlarımız.
Azat. Azat. Azat.
Çünkü
Azat. Ama kaldırıldı. 8-10 bölüm yaptık, ondan sonra kaldırıldı. Yani bazen öyle oluyor ya, evet.
bazen olabiliyor, evet.
Bazen oluyor. Hoş ben yani oyunculuk falan iddiasında falan değilim ama hani yani sinemada da bir geçmişim var. İşte o yöreyi çok iyi bildiğim için, bir de lehçeyi çok iyi taklit edebilme şeyim var. Öyle bir yeteneğim var yani. Urfa, Diyarbakır, Antep, Adana neyse o ya Güneydoğu lehçesini çok kolay kullanan bir şeyim var, dilim var.
Evet efendim.
Dolayısıyla o dizide rol almıştım. Birkaç tane daha oldu ama benim işim müzik biliyorsunuz yani. Ben müzisyenim ve müzik yapmak benim için çok önemli. Çok değil, çok değil. Benim işim daha çok müzikle.
Müzikle.
Mesela şu ara şey yapıyoruz.
Ne yapıyorsun efendim şimdi?
Son bir senedir sevgili Hakan Eren'le beraber bir organizasyon hazırlandı. David de orada görevli aynı zamanda.
Evet efendim.
Gazino şovu. Gazino. Yani biz gazinolarda yetiştiğimiz için gazino kültürünü çok iyi bilen bir şeyle, sanatçı şeyle, kadrosuyla beraber sevgili Neşe Karaböcek'le çok güzel bir kadro oluşturduk ve gazino şov yapıyoruz.
Evet, eskiden çok meşhurdu gazinolar tabii.
Ve olağanüstü tepkiler alıyoruz. Olağanüstü güzelliklerde konserler gerçekleştiriyoruz. Mesela ben şeyi çok istiyorum ya.
Niye efendim?
Benim için mesela ne derler? İşte Türkiye'ye ilk dansı getiren, ilk işte şarkı söyleyerek dans eden falan filan. Doğru. Bunların hepsinin ilki benim. Artı ay ne güzel göründü. Unuttum.
<laughs> Araya girdim araya.
<laughs> Şuraya bak, evet. <laughs> Evet ilk dans ederek, şarkı söyleyerek dans eden kadın falan filan, enerjisi yüksek, işte 2000 voltluk kadın bilmem ne.
Dans dedik, ilk getirenler dedik.
Hiç insanlar bakın bu yarışmalar marışmalar yapıyorlar yani, dans bilmem ne işte şarkı, yetenek falan filan.
Evet efendim.
Kimsenin aklına gelmiyor.
Evet, yapıyorlar.
Seyyal Taner ya bu işi sen başlattın gelsene şu jüride otursana diye akıllarına bile gelmiyor, biliyorsunuz değil mi?
Bir dakika, unuttular.
Yani çok enteresan.
Yani böyle bir şey nasıl gözden kaçırdılar?
Akıllarına gelmiyor. Akıllarına gelmiyor, hiç akıllarına gelmiyor. Neden? Çünkü hani çok ortada değilim ben. Çok nedir o medyayla çok haşır neşir olmadığım için bu aralar akıllarına gelmiyor. Halbuki insan geçmişini bilmezse yarını da bilemez. Bu iş benle başladı Türkiye'de.
Doğru.
Bu işin startını veren benim. Dolayısıyla onu da bir bu arada söylemiş bulunayım.
Söyleyin, söyleyin. Yani haklı olarak söylüyorsunuz, söyleyin hem de.
Haklı olarak söylüyorum. Bir de mesela matine, kadınlar matinesi diye bir şey vardı eskiden Oktay, sen bilirsin mutlaka.
Bilirim efendim.
Çok güzel, evet.
80'li yıllarda geldim İstanbul'a, bilirim.
Yani o yıllarda şahane matineler yapardık büyük lokallerde, gazinolarda veya herhangi bir salonda.
Çarşamba günleri.
Çarşamba günleri ve pazar günleri. Çarşamba kadınlar matinesi, pazar günleri de aile matineleri yapardık.
Evet efendim.
Olağanüstü konserler verirdik. Yani bunlar kültür hizmetleridir. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar sosyal bilinci oluşturan şeyler. Halkla seyirciyi bir araya getiren şeylerdi. Ben mesela şimdi düşünüyorum.
Buyurun efendim.
Tırırt, bak bak neler yapıyor. Onu oturtmak için yerine.
Titretiyorum da tabana oturtmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Neden şimdi hiç matineyi bilmeyen, matine yapmamış, matine görmemiş insanlarla kadınlar matinesi diye programlar yapılıyor? Bunları sponsorlara söylüyorum. Düşünsünler, taşınsınlar. Matine kaç tane matine yapan sanatçıların kaç tanesi gerçekten matineyi yaşamış? Hiçbiri matineyi yaşamadan matine yapıyorlar falan. Bizler matine yapmak istiyoruz. Ben mesela kadınlar matinesi diye bir şey yapmak istiyorum.
Efendim ben de erkekler matinesi yapmak istiyorum.
Salonlarda. Evet yap. Yap.
Oluyor mu da erkekler matinesi?
<laughs> Bilmem olur herhalde. Ama kadınlar matinesi çok önemli bir kültür faaliyetidir, hizmettir, sosyal hizmettir.
Doğru.
Dolayısıyla evet.
Kadınların bir araya gelmesi. Ya şöyle bir araya gelsinler mi?
Yani erkek maça gidiyor, o kıyametler kopuyor falan. Kadın ne yapacak abi? Kadın enerjisini kadınlar matinesinde atıyordu. Sosyalleşiyordu, anladın mı?
Çok.
Ben kadınlar matinesi yapmaya adayım. Sponsorlara duyurulur.
Yapmak istiyorsunuz.
Evet, istiyorum.
Tamam. Duyurulur. O zaman
Okey.
bir bayan bir matine alalım mı?
Alalım, buyur. <laughs> Buradaki hanımları da alalım.
Siz bir tamam o zaman <laughs> efendim Biz çıkalım diyor o zaman. Kameraman diyor ki efendim müsaadenizle biz çıkıyoruz efendim.
Rica ederim, rica ederim. Rica ederim. Sizler olmadan kadınlar matinesi olmuyor.
Bayanlar matinesi bölümü.
Çünkü teknik eleman olarak, tesisat olarak, ışık olarak her türlü faaliyeti, altyapıyı erkekler hazırlıyor.
Ha, o zaman biz görevli olarak kalabiliriz. Çok güzel.
Biz üstünde işte matineyi gerçekleştiriyoruz efendim.
Çok güzel. Yine de orada bir bayan bir erkek dayanışması vardır.
Evet. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Ama bu kadınlar matinesi dememin nedeni gerçekten kadınların böyle sosyal hayatın içinde enerjilerini tüketmeye ihtiyaçları var Oktay Usta.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Yani bir araya gelmeye, birlikte olmaya, birlikte üzülmeye, birlikte eğlenmeye, birlikte bir arada bir şeyler yapmaya ihtiyacı var kadının ya.
Haklısın. Paylaşsınlar kendi aralarında.
Evet, evet.
Çok güzel.
Yani kadınlar matinesi çok önemli ya. Niye bizim gibi sanatçılar yani otursun ki?
Şimdi
Allah Allah.
doğru söylüyorsun. Efendim David'ciğim de gelecek şimdi.
Yapalım.
David Bey'i de alalım buraya. Gelsin mi David Bey?
Gelsin.
Gelsin.
David sen de gel.
Şimdi şöyle burada sevgili seyirciler üzerine birazdan kakao eleyeceğim. Üzeri sertleştikten sonra kalan ananas parçalarını da üzerine serpeceğim.
Şahane. Üstüne ay.
Yani içten de bir görüntü yansıtması, derinlikte ne var, neler olmuş onu da yansıtalım istiyoruz efendim.
Muazzam, muazzam, muazzam. Çok güzel oldu ya. Şu hali bile çok güzel oldu Oktay Bey.
Bunu var ya böyle oda sıcaklığına geldikten sonra bu yavruyu bir 4 saat buzdolabında bekleteceksin.
Of.
Bir nemlenme yaşayacak.
Oo.
Sonra bir kaynaşma. Sonra tabakta buluşma. Sonra da lezzet olacak. Efendim buyurun.